Burada keten dokuma işi yapıyoruz. Keten e, atkı çözgü şeklinde yapıyoruz. E, düz dokuma e, yapıyoruz. Desen de yapıyoruz, düz dokuma da yapıyoruz. Bu keten dokumadan peşkirler oluyor, giysiler oluyor, e, çeyizlik e, takımlar, şunlar bunlar yapıyoruz. Çanta, heybe gibi şeyler yapıyoruz. Keten dokuma işi çok eskilerde e, yapılırmış. otuz yıldır kaybolmuş. Biz tekrar canlandırmaya başladık. Hatta bir dönem ben köylere keten bile ektim. Keten bilindiği gibi buğday e, ekildiği zamanlarda ekilir. Temmuz ayı gibi hasatı olur. E, hasatı çok e, zor bir iştir. Onun için ip haline e, getirme işi bayağı zor bir iştir. Onun için çok az bir keten ipi oluyor. E, onun e, olduğu için bu keten ipini e, biz yurt dışından falan sağlıyoruz. İstanbul, yurt dışından İstanbul'a geliyor, İstanbul'dan alıyoruz. E, keten kışın serin, e, yazın kışın sıcak, yazın serin tutan bir e, kumaştır. E, çok e, kaliteli bir kumaştır. Kolay kolay deforme olmayan, e, son zamanlarda naylon e, kumaşların olduğu dönemlerde daha bir kıymetli olmaya e, başladı. E, onun için e, yapmaya çalışıyoruz. Daha da ilerletmeye e, çalışıyoruz. İki tezgahım var benim burada. Birisi elli santim eninde, birisi kırk santim eninde e, yapıyoruz. Müşteriler istediğinde bize sipariş veriyorlar. E, müşterilerin isteğine göre de davranıyoruz burada. Genelde e, kız çeyizlerine yapıyoruz şu anda bunu biz. Bir de hediyelik Sinop'taki e, Sinop'taki insanlar yurt, şehir dışına gittiklerinde ne hediyesi getirebiliriz diye düşündüklerinde bizim e, peşkirlerimizden alıyorlar. Daha bir e, özel bir hediye oluyor çünkü. Bir de şimdi kızların e, çeyizlerini mesela kız, bir kız nişanlandığında e, karşı tarafa ne getirebiliriz dediklerinde e, bizim e, örtülerimizi getiriyorlar. O da beni çok sevindiriyor.
Daha önce ben burada bir tezgahım vardı. Daha sonrasında ikinci bir tezgahı kurduk. Dükkanımız dar ama ikinci bir tezgahı kurmaya karar verdik. Çünkü siparişlerimiz çoğaldı. Daha da büyütmek isteriz. Yerimiz dar olduğu için daha da hani büyütemiyoruz. Çünkü son zamanlarda çok sipariş alıyoruz. Burada düz dokuma yapıyoruz. Düz dokumaya yapıp onu dikip elbise haline getiriyoruz. Göynek haline getiriyoruz onları. Çanta haline getiriyoruz. Ama genelde peşkir yapıyoruz. İki taraflı desenli. Yöremizin eski desenlerine bağlı kalarak, yeni biz de kendimizden bir yenilik katarak eski peşkirler de yapıyoruz. Onları runner olarak kullanılıyor alanlar veya bir bir şeyin üzerinde çanta olarak, vitrin parçası olarak çerçevelettiriyorlar falan, öyle kullanıyoruz. Ama genelde giyim, son zamanlarda çok giyim olarak işçiliği çok zor. İlk önce bunu keten hani ipini bırak, ilk önce bir çözgü yapıyoruz biz bunu. Pamuk ipliğinden çözgü yapıyoruz. O çözgü iş, işi bir haftamızı alıyor. Daha sonrasında tezgahlara getirip e, tarak gücü şeklinde geçiriyoruz. Eğer yalnız yanlış geçirirsek tekrarlıyoruz onu. Onun için o işi çok zor. Oturup tezgahta dokuması aslında çok kolay. E, ama bize kolay tabii ki. Biz öğrendiğimiz için, kendimizi bu e, mesleğe adadığımız için. E, çünkü bunu sevmesen e, yapılmayacak bir şey, iş bu.
Keten üretimi.